Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Anadolu Ajansı'nın editör masasında İsveç ve Finlandiya gündem, bize az önce ekonomi önce onu konuşuyorduk. Bir kulak verelim Dışişleri Bakanı'nın sözlerine, ondan sonra devam edelim.
İzin veriliyor. Diğer taraftan FETÖ'nün bu ülkede faaliyetleri var. FETÖ'cülerin de sığındığı ülkelerden iki tanesi. Maalesef sığınma talebi, iade taleplerimize olumlu cevaplar vermiyorlar. Diğer taraftan Suriye'de yine PKK, YPG'ye yönelik desteğin verilmemesi. Bize yönelik yine bu terör örgütlerine karşı başlattığımız, daha önce başarıyla tamamladığımız veya devam ettirdiğimiz operasyonlar sebebiyle de savunma sanayi ürünleri ihracatına kısıtlama getirdiler. Yani biz bu ülkelerden herhangi bir ürün ihtiyaç duyduğumuz zaman alamıyoruz. Ya şimdi bu iki ülke neden üye olmak istiyor? Güvenlik endişesi var. Bunu anlayabiliyoruz. Sebebi de ortada. Ama bir taraftan iki üye olmak isteyen ülkenin güvenlik endişelerini karşılama çabası varken müttefik olan Türkiye'nin güvenlik endişelerini görmezden gelmek olmaz.
Peki bu yazılı talepler kısa sürede karşı taraf tarafından karşılanabilir mi?
Şimdi bazıları idari tedbirlerle, idari kararlarla yapılabilir.
Bir süreç alır mı bu?
Bazıları için tabii kanunlarında değişiklik yapılması gerekiyor. Terörle mücadele kanunu, biz bunları görüyoruz. Yani bir hukuk devletinde bunların da yapılması gerekiyor. Ama bunların kanunlarına baktığımız zaman gerçekten yani kendileri de şöyle izah ediyor. Biz terör bölgelerinden uzak olduğumuz için yani bu bir siyasi gerekçe olamaz. Kanunlarımız ona göre düzenlenmiş, değişmesi gerekiyor. O zaman değiştireceksiniz.
Bu değişene kadar Türkiye'nin pozisyonu değişmeyecek.
Yani Türkiye'nin pozisyonu değişmez. Yani biz burada yazılı bir şekilde belgeleri verdik. Taahhüdümüz de aynı şekilde hem atılacak adımlar, ne zaman atılması gerekiyor ve bu hükümetler değişebilir. Yarın başka hükümetler gelir, bizim bundan haberimiz yoktu diyebilir. Üye olduktan sonra tutumları değişebilir. O yüzden her şeyi yazılı veriyoruz, yazılı istiyoruz. Bu süreci şimdi yürütüyoruz.
Ve o ülkenin iç kanunlarında da bu düzenlemelerin yapılmasını istiyoruz.
Yapılması gerekiyor. Kendileri de söylüyor zaten. Eğer bunlara kanunları şimdi terör örgütünün paçavralarıyla gösteri yapması bizim kanunumuza göre serbest diyor. O zaman kanunu değiştireceksiniz. Gerçi yasak olan ülkelerde de terör örgütleri faaliyetlerini bu şekilde propagandasını yapıyor. O ayrı bir konu. Orada idari tedbir alınması gerekiyor.
Yani yasal çıkarmamız gerekir gibi bir bahanenin arkasına sığınmalarını istemiyoruz biz.
Peki bir de NATO'dan bu anlamda kurumsal olarak bir talebimiz var mı? Bu ülke, iki ülkenin dışında NATO'dan da bu anlamda kurumsal taleplerimiz var mı?
Şimdi NATO Genel Sekreteri bu yönde bir çaba sarf ediyor. Kendisine teşekkür etmek istiyorum bir kere daha. Başından beri gerek bizim S-400 alımı dahil müttefiklerin bu yönde ihtiyaçlarını karşılayabileceğini istediği yerden söylüyor. Dürüst ve ilkeli davranıyor. Bu konuda da Türkiye'nin endişelerinin karşılanması gerektiğini her vesileyle vurguluyor. Bizimle de temas halinde Sayın Cumhurbaşkanımızı aradılar. Ben çok defa kendisiyle görüştük. Toplantı teklifinde bulundular. Hatta teknik düzeyde bu hafta içinde bir araya gelelim Brüksel'de. Üç ülke olarak artı NATO. Daha sonra Genel Sekreter ve 3 Dışişleri Bakanı birlikte bir araya gelelim teklifinde oldu. Biz tüm bu tutumumuz çerçevesinde diplomasiyi her zaman işlettik. Yine bu tür toplantılarda bir araya geliriz. Ama şimdi biz bir belge verdik iki ülkeye. Onun cevabını bize vermeden bu tür toplantıları gerçekleştirmenin de faydasının olmadığını düşünüyoruz. Yani somut konuşacağımız şeylerin olması lazım. İşte bak Türkiye'yi nasıl olsa ikna ediyoruz görüntüsü vermenin bir faydası yok. Anlamı da yok. O nedenle biz NATO'nun bu yöndeki girişimlerine tabii ki evet diyoruz. Bir araya gelmeye evet diyoruz. Ama sonuç odaklı bir sürecin olması gerektiğini, NATO'nun da aynı şekilde bu üye olmak isteyen ülkelere, hatta bizim ortaklarımız var. Ortakların müttefiklere yönelik politikaları karşısında tam bir dayanışma anlayışı içinde olması gerektiğini her zaman söylüyoruz. Diğer taraftan biraz önce söylediğim faaliyetlere göz yuman, ev sahipliği yapan, destek veren ülkeler var mı?
Evet, Almanya, Fransa gibi ülkelerde de bu örgütlerin faaliyetleri var.
Var. Onlar o ülkelerin de bu desteği sonlandırması gerektiğini söylüyoruz. Hem ikili düzeyde söylüyoruz, hem NATO çerçevesinde söylüyoruz. Amerika'da var. Sadece Almanya, Fransa vesaire değil.
Amerika'da. Bu anlamda son zamanlarda Almanya'da da artıyor PKK ile bu anlamda bir ilişki kurulması.
Veya Danimarka değil.
Bazı tedbirler ve reaksiyonlar Türkiye tarafından kendilerine gösteriliyor mu?
Bu dünkü bir iki gün içindeki PKK paçavralarıyla yapılan gösterilerden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Biz dün iki büyükelçiyi de bakanlığa çağırdık ve tepkimizi gösterdik. Sert bir şekilde uyardık. Misyonlarımız da o ülkelerde temaslarda bulundular. Ayrıca her iki ülkeye bu teröristlerin bu gösterilerine izin verdikleri için notayı da dün büyükelçilerine verdik arkadaşlar.
Almanya'yı kastediyorsunuz ve
Hem Almanya hem Fransa.
Fransa.
İki büyükelçiyi de dün arkadaşlarımız bakanlığa çağırdı. Güvenlikle ilgili genel müdürümüz çağırdı. Tepkimizi gösterdi. Aynı şekilde notayı da bu iki ülkeye verdik.
Ve bir daha tekrarlanmaması gerektiğini de söyledik.
Aynı konudan devam edeceğiz. Yusuf Özhan, Genel Yayın Yönetmenimiz.
Sayın Bakanım, tekrar hoş geldiniz. Türkiye olarak İsveç ve Finlandiya'yı aynı kefede mi değerlendiriyoruz? Bu üyelik sürecinde veto hakkımızı kullanacaksak eğer ikisi arasında bir ayrım söz konusu mu? Ya da her ikisi için de geçerli mi? Teşekkür ederim.
Şimdi terör örgütlerinin faaliyetlerine baktığımız zaman ve savunma sanayi ürünlerine yönelik kısıtlamalara baktığımız zaman her iki ülkenin de bize yönelik bu olumsuz adımları ortada. Diğer taraftan iki ülke ve NATO bu üyelik sürecini birlikte götürmek istiyor. Yani ayırmak istemiyor. Elbette görece olarak biraz önce bahsettiğim o bizim de düzeltilmesini istediğimiz alanlarda iki ülke politikası arasında farklılıklar var. Halkımıza da sorsak ikisi arasında kıyaslama yaptığı zaman yani Finlandiya'ya görece olarak daha sıcak bakabiliriz. Ama burada şartlar belli. Bu şartları her ikisinin de bir araya yerine getirmesi gerekiyor. Diğer taraftan bu sürecin iki ülkenin üyelik sürecinin birlikte yürütülmesini iki ülke de istiyor, NATO da istiyor. Dolayısıyla her iki ülkede bu şartları yerine getirmesi gerekiyor. Bu anlamda uygulamada bir şey yok, ayrım yok.
Teşekkürler. Hüseyin Yılmaz, Türkiye Haberleri Yayın Yönetmenimiz. Konuyu değiştiriyoruz biraz Sayın Bakanım. Bu konu anlaşıldı. Türkiye'nin pozisyonu net. Karşı taraf taleplerimiz yerine getirmediği sürece ve bunlar kanun değişikliğini kapsıyor, Türkiye herhangi bir adım atmayacak.
Gayet net, sarı, arkasında hiçbir şey yok ve taleplerimiz de zor olanlar değil. Geçen gün yine söyledik. Yunanistan, Makedonya'dan NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne üye olabilmesi için ismini değiştirme şartını getirdi. Ve 11 sene sürdü NATO üyeliği. Sadece bir ülkenin engellemesi. Yani güvenlik endişesi falan değil. Ben seni böyle görmek istiyorum diyor. Şimdi ya NATO'ya bizim de desteğimizle üye oldu Makedonya ama henüz daha Avrupa Birliği'nden müzakere tarihi alabilmiş değil. Bu sefer başka ülkeler başka şartlar öne koyuyor ve kabul edilemez şartlar.
Evet. Şimdi Hüseyin Bey, bir müsaadenizi isteyeceğim. İsim değiştirme dediniz. Türkiye'de uluslararası alanda İngilizce Turkey ifadesini Türkiye'ye dönüştürüyor. Bu anlamda içeride yazışmalar Türkiye şeklinde yapılıyor ama dışarıda hala Turkey kullanılıyor. Bu konuda bir adım atılacak mı uluslararası arenada?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın genelgesi çıktıktan sonra biz İletişim Başkanlığımızla beraber gayet güzel bir çalışma yaptık. Bunun zeminini hazırladık ve gerek BM'de gerekse diğer uluslararası örgütlerde ve ülkelerde bunun artık Türkiye olarak değiştiğini görmelerini sağladık. Mesela Türk Hava Yolları'nda İletişim Başkanlığı'nın hazırladığı bir video vardı, Hello Türkiye diye.
Evet, sürekli dinliyoruz.
30 milyondan fazla insan bunu gördü.
Şimdi bu zemin oluştu ve inşallah bugün yazı hazır. Buradan gittikten sonra bakanlığa arkadaşlarımız hazırladılar. Artık BM'ye mektubu da resmen gönderiyoruz, imzalayıp göndereceğiz. Ve sadece BM'ye değil, diğer uluslararası örgütlere de aynı şekilde BM'ye gönderdiğimizin yazının bir nüshasını göndereceğiz. Ve artık bu hafta mektup ulaşmış olacak. Bu haftadan itibaren resmen BM ve diğer kurumlarda da İngilizce, Fransızca, işte bazı dillerde, işte BM'nin biliyorsunuz 5 çalışma dili var. Bir de Arapçada değişmiyor, bazı dillerde değişmiyor. Orada zaten Türkiye. Ama diğer dillerde de değişebilecek dillerde de aynı şekilde nasıl yazılacağını mektubumuzun içinde söylüyoruz ve mektubu da inşallah bugün göndereceğiz.
Yani Birleşmiş Milletler metinlerinde de artık Türkiye ismi kullanılacak.
Evet. Ve geçen hafta gittiğim zaman BM'nin de artık buna hazır olduğunu, herkesin Türkiye, işte İsrail'e gittik, diğer ülkelere gittik, Avrupa ülkelerinde de artık Türkiye, İngilizce'de Türkiye isminin kullanılmaya başladığını gördük.
Evet. Şimdi Anadolu Ajansı zaten Türkiye'yi 1 Ocak itibariyle bırakmış, Türkiye'ye geçmişti. Önümüzdeki günlerde de biz uluslararası haber ajanslarının da yine Reuters'ın, AP'nin de Türkiye ismini kullanacağını bekliyoruz, kullanmasını bekliyoruz.
Evet, resmileşiyor. Biz de uluslararası temaslarımızda, konuşmalarımızda, yazışmalarımızda, kendi yazdıklarımızda Türkiye olarak kullanıyorduk. Bunun yaygın bir şekilde görülmesini sağlamak için. Şimdi resmen artık ismini de İngilizce ismini değiştirmiş olacağız inşallah.
Evet, hayırlı olsun. Hüseyin Bey, Türkiye Haberleri Yayın Yönetmenimiz, buyurun.
Efendim, estağfurullah.
Kusura bakmayın.
Türkiye'de önemli gündem maddelerinden birisi de Suriye'nin kuzeyine, güneyine yapılacak olan, kuzeyine yapılacak olan yeni operasyon, 5. operasyon. Bunun tabii askeri ve istihbari bir takım çalışmaları var ama sizin de diplomatik alanda en azından operasyon hukuki zemini oluşturmak için çabalarınız da var. Bu anlamda bu diplomatik çabalar ne aşamada ve operasyon için eli kulağında diyebiliyor muyuz?
Şimdi bu operasyonlar bugüne kadar niye yapıldı? Gerek DAEŞ'e yönelik, gerekse PKK, YPG'ye yönelik. Terör örgütleri var. O ülke içinde tehdit, Suriye için söylüyorum. Bize yönelik de çok ciddi tehdit oluştu. Saldırılar. Şehitlerimiz var. Sivil insanlar öldü. Suriyeliler öldü. Vatandaşlarımıza yönelik. Türkiye'de terör saldırıları oldu. Suriye içinden Türkiye'ye yönelik çok sayıda saldırılar oldu. Havanlar, işte toplar vesaire diğer yöntemlerle. Sonuçta bu bölgeleri terörden temizlememiz gerekiyordu. Biz 2019'da da Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattık biliyorsunuz. Barış Pınarı Harekatı'nı. Fırat Kalkanı daha önce olmuştu DAEŞ'e karşı. Barış Pınarı Harekatı'nı. Arada bir de Zeytin Dalı var. <clears throat> Sonuçta bu bölgede önemli bir bölgeyi, yani Suriye içinde terörden temizledik. Ama bölgede halen teröristler var.
Münbiç'te var, Tel Rifat'ta var, Tel Tamir'de var. Aynı şekilde Fırat'ın kuzey doğusunda var. Biz Ekim 2019'da hem ABD ile hem Rusya ile bir mutabakata vardık. Bu ülkeler bu bölgelerden, çünkü onların da orada mevcudiyeti var, bu teröristleri tamamen temizleyeceklerdi. Siz hiç merak etmeyin, biz temizleyeceğiz. Bugüne kadar temizleme oldu mu? Hayır. Şimdi son zamanlarda bu bölgede var olan teröristler hem bu operasyon bölgelerimize yönelik saldırılarını arttırdı. Orada sivillere yönelik pazarlar, marketler, okullar, hastaneler hem de güvenlik güçlerimize yönelik. Ve Suriye'den Türkiye'ye yönelik de saldırılar arttı. İşte geçenlerde bir şehidimiz oldu. Allah rahmet eylesin. Sonuçta bu tehdit, bu saldırılar artarak devam ederken biz elimiz kolumuz bağlı kalacak değiliz. Yani sonuçta bu terör tehdidini içeride de dışarıda da Irak'ta da Suriye'de de nerede olursa olsun temizlemek bizim görevimiz, milletimize karşı görevimiz. Bu ulusal güvenlik meselesi.
Burada efendim Amerika ve Rusya ile yapılan mutabakatlardan ziyade Adana mutabakatı daha ön plana çıkıyor değil mi? Çünkü terör saldırıları olduğunda ve Türkiye'nin Suriye ile zamanında yaptığı, 98'de yaptığı mutabakat bizim en büyük dayanağımız değil mi?
Şimdi hiçbir mutabakat olmasa bile BM'nin 51. maddesi belli. BM şartı. Bizim uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımız var. Yani terör tehdidi, güvenlik tehdidi sınırın diğer tarafında geldiği zaman buna göz yumacağız diye bir şey yok. Adana mutabakatı olmasa da BM'den kaynaklanan bizim hakkımız var. Uluslararası hukuktan kaynaklanan hakkımız var. Tehdit diğer taraftaysa ve giriyorlar, çıkıyorlar, silah getiriyorlar, götürüyorlar. Dolayısıyla biz biraz önce diplomasi olarak hazır mıyız dedik. Başından beri tüm harekatlarımızın meşruiyetini ve gerekçelerini uluslararası örgütler nezdinde de ikili düzeyde de her yerde açıkça hem de gurur duyarak anlattık, anlatıyoruz. Yine şimdi söylüyoruz. Bazen işte telefon açanlar oluyor, ya bunu yapmasanız ne olur? İşte ABD'den mesajlar geliyor ya da söylüyorlar. Sen önce yükümlülüğünü yerine getir. Hem yükümlülüğünü yerine getirmiyorsun, hem Türkiye'nin bu kadar uyarmasına rağmen bu PKK, YPG'ye eğitim desteği, silah desteği, her türlü desteği, binlerce tır, on binler oldu bugüne kadar. Getiriyorsun, eğitim veriyorsun, koruyorsun, kolluyorsun, o da bize saldırıyor. Sonra da dönüp o mutabakatın gereğini de yerine getirmiyorsun. 2019'daki mutabakattan bahsediyorum. Pence gelmişti buraya. Pompeo, Pence, Sullivan.
Yani en üst düzeyde geldiler, oturduk Cumhurbaşkanımızın başkanlığında müzakere ettik ve onlar da tüm bunları kabul ettiler. Yani sonuçta biz haklı gerekçemizi tabii her yerde anlatıyoruz.
Bu son olası operasyon içinde bir telkin geldi mi yapmayın diye size?
Geliyor işte. Yani bunu yapmasanız işte bölgenin istikrarı vesaire. Ama bölgenin istikrarına en büyük tehdit kim? PKK, YPG. Suriye'yi bölmek istiyor. Böldüğü zaman, bölmeye çalıştığı zaman bu hadi burası senin demeyecek kimse. Suriye rejimi de demez. Başka biz de demeyiz. Hiç kimse demez. Yani sonuçta orada bir bölücü ajandayı devam ettirmek için çok ciddi baskılar var. İnsanları zorla, çocukları silah altına alıyorlar. Farklı dini azınlıkların mensuplarına yönelik okullarını kapatıyorlar. Araplara, orada yerel halka zulmediyorlar. O bölgeden Türkiye'ye gelen Kürtlerin ve diğer mültecilerin geri dönmesini engelliyorlar. Yani her bakımından bölgenin istikrarını bozan PKK, YPG.
Efendim aynı çerçevede devam ediyoruz. Ogun Bey'in bir sorusu var. Türkiye Dış Haberler Editörümüz.
Ukrayna Savaşı nedeniyle Rusya'nın Suriye'deki bazı askeri noktalardan çekildiği iddia ediliyor. Buna dair tespitleriniz var mı?
Şimdi Rusya Federasyonu'nun iki önemli üssü var biliyorsunuz. O üslerdeki mevcudiyeti duruyor. Diğer taraftan içeride bazı bölgelerden başka bölgelere doğru kaydırma olduğunu da görüyoruz. Edindiğimiz istihbari bilgilere göre. Diğer taraftan son görüştüğümüz bölge ülkeleri Rus güçlerinin Suriye, Ürdün sınır bölgesinden çekildiğini de içeriye doğru gittiğini söylüyor. Onun hatta başka etkileri de varmış. Özellikle Ürdün'e yönelik işte uyuşturucu kaçakçılığı vesaire gibi olumsuz etkilerini de gördüğünü söylüyorlar. Yani sonuçta belki değişim oluyor, işte Ukrayna'da savaş var ama sayı olarak çok ciddi bir değişiklik olmadığını görüyoruz.
Evet. İsveç, Finlandiya, Suriye bu konular önemli konulardı. Bunları konuştuk. Bir diğer sıcak konu Yunanistan. Yahya Bostan Bey'in bir sorusu var Yunanistan.
Sayın Bakanım, bu Yunanistan konusunda adalar konusu çok tartışılıyor. Sizin de bu konuda çok kritik bir açıklamanız oldu. Adaların egemenliğini tartışma açarız dediniz. Burada benim iki sorum olacak. Bir, egemenliklerini tartışma açmak ne demek? Yani Ankara'nın bu konuda nasıl bir planı var? İkincisi, <clears throat> biz Yunanistan'a bu konuda tam olarak ne söylüyoruz? Yani adaları daha fazla silahlandırma mı diyoruz yoksa tamamen silahsızlandırır mı diyoruz?
Şimdi bu Adı geçen adalar 1923 Lozan Anlaşması'yla bir kısmı, bir kısmı da 1947 Paris Anlaşması'yla Yunanistan'a verilen adalar. İşte 47'de İtalyanların Yunanistan'a verdiği adalar ve her iki anlaşmada da bir şart var. Yunanistan bu adaları silahlandırmayacak, silah yerleştirmeyecek. Şartlı verilmiş. Yunanistan 60'lı yıllardan itibaren bu adaları silahlandırmaya başlıyor. Önce inkar ediyor. Sonra özellikle 74'te kabul ediyor. Bu sefer ortaya gerekçeler koyuyor. İşte Türkiye'den tehdit var. Dolayısıyla biz buraları silahlandırıyoruz diye.
Bizim infografiğimizi de şu an ekranlarda gözüküyor.
Evet, görüyorum.
Yani Türkiye'nin batı bölgesi Ege Denizi tamamen silahlandırılmış durumda.
Görüyorum adaları.
Kırmızı adalar.
Sonuçta Türkiye olarak biz gerekli uyarılarımızı yaptık. Şimdi Birleşmiş Milletler'e iki tane mektup gönderdik. Birincisinde Yunanistan'ın bu adaları silahlandırdığını ve bunun iki anlaşmaya aykırı olduğunu söyledik. İkincisinde daha detaylı bir şekilde hukuki veçeleriyle izah ettik ve Yunanistan bu adaların statüsünü bozmuştur. Dolayısıyla Yunanistan'ın bu adaları silahsızlandırması gerekir. Aksi takdirde egemenlik tartışması başlar. Çünkü bu şartla verilmiş. Sonuçta yani bugüne kadar silahlandırdın, bundan sonra silahlandırma, bunlar da dursun. Böyle bir şey yok. Yunanistan burada uluslararası hukuku ihlal ediyor.
Tamamen çıkartın diyorsunuz.
Yunanistan sürekli uluslararası hukuk konusunda biliyorsunuz her üç kelimeden iki tanesi bu. Tamamen samimiyetsizlik. Onu başka bir platformda da tartışırız. Ege konularında, Doğu Akdeniz konularında da işine gelmeyen konularda çekincelerini de koymuştur sözleşmeye. İşte adalar, silahsızlandırılmış statüsüyle ilgili, yine hava sahası, yine deniz yetki alanları. Yani bizimle çözmesi gereken tüm konulardan. Neden çekince koyuyor? Çünkü 6 millik karasularının üstünde 10 millik hava sahası iddiasında bulunuyor. İşte sürekli hava sahamızı Türkiye ihlal ediyor gibi uluslararası topluma da şikayet ediyor ya. Onun gerekçesi bu. İşte Amerika Dışişleri Bakanlığı bile kongreye bir mektup gönderirken böyle bir şeyin olmayacağını açıkça söylüyor. Son zamanlarda dengeyi bozdukları halde, yani Türkiye Yunanistan ve Kıbrıs'ta da Türk tarafı, Rum tarafı arasındaki bir denge politikası vardı ABD'nin. Son zamanlarda bunu bozdular. Kendilerine gerekli uyarılar da yaptık. Ona rağmen bu gerçeği kabul ediyor. Yani sonuçta bu adaları silahsızlandırması lazım tekrar.